Dinde zorlama yoktur diye meşhur olan bir ayetimiz bu. Yani iradesi olmak bir insan için tek başına karar verebilmek anlamına geliyor. Verdiği kararı sonuna kadar taşıyabilmek, o kararından sorumlu tutulmak, sorumlu olmak anlamına geliyor. Dine baktığımızda, bir yaşam tarzına baktığımızda bu dini ve yaşam tarzını seçmekte hür olmak kadar doğal bir şey yok. Hür olmalı insan. Gönüllü kabulü şart koşan, yani içtenlikle ikna olarak kabulü şart koşan bir din elbette zorlamaya hayır diyecekti. Dinde zorlama yoktur kuralını koyan bir dinin müntesiplerinin insanları zora sokmaya çalışması ve bundaki yanlışlığı göstermeye çalışmak. Zor ile yapılan seçim gerçek bir seçim olamaz. Geleneğin soru sordurtmayan alışıldık baskısı iradeyi özgürlüğe uyandırmaz. Yani bir irade bir seçim yaptığının, bir şeylere itaat ettiğinin, uyum gösterdiğinin bile farkında olmayabilir. İradenin bir şeyi seçtiğinin farkında olması ve o seçimi olabildiğince özgür yapması çok önemli. Kimse bir din seçimine icbar edilmemeli ya da işte Müslüman olmaya zorlanmamalı. Zor ile Müslüman olunmaz, zor ile bir dine girilmez. Hiçbir din bunu istemez. Din gönüllülük, içtenlik ister. Kalpten olmasını ister yönelişin. İnsanlar çocukluklarından seçim yapacak kadar büyümelerine dek farklı yaşam tercihleri ile olabildiğince objektif ve sağlıklı bir tanışma dönemi yaşamalı. Tam aksini seçebileceği bir özgürlük olmadan bir tercihte bulunmak, tam olarak tercihte bulunmak değildir kanaatimce. İsyan edebileceğimiz, baş kaldırabileceğimiz halde isyan etmiyorsak, baş kaldırmıyorsak, işte o gerçek bir kabul, bir boyun eğiştir. Tebliğ dediğimiz şey de zaten iradeye saygı duyularak yapılan bir işte bilgi, bilinç paylaşımı olmalıdır. Umarım <laughs> diğer inanış ve ideolojiler de aynı özgürlüğü arıyorlardır. Kendine güvenen hiçbir hayat görüşü baskıya, zora tenezzül bile etmez. Aksine e, gönüllülüğe, e, kalbin akıllı davranabileceğine olan güveniyle hareket eder. Hakikatin zor kullanmayacağından hepimiz eminiz. Hakikat denilen şey her neyse o işte bir türlü tam yanına varamadığımız ama hep varmak için çabaladığımız o şey, hakikat Kalbin kendiliğindenliğini bekler. Gönül işidir. Gönülde asla zora gelmez. Umarız bu dünyada aynı zamanda hiç kimse pozitivist, kapitalist, komünist, Marksist, ateist, ist ist olmaya da zorlanmaz. Umarız din dışı bir tercihe de zorlanmaz insanlar. Farkında olarak ya da olmayarak yapılan baskılar insanları dinsizliğe kaçırmakta ya da zorlamakta. Umarız dinsiz yapmak için de bir baskı ve dayatmayla karşılaşmaz insanlar. Propaganda, subliminal mesaj, dini karalama, kutsala iftira gibi gizli açık psikolojik veya başka türlü şiddet söylemleri umarım geliştirilmez. Umarım herkes yaşam tarzını seçmekte olabildiğince özgür ve yaşam tarzını yaşamakta olabildiğince özgür olur.